Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, öncelikle şu kutuları bir açalım. Birazcık rüzgar var. Onun sesi gelmiyordur umarım. En sonda büyülü sandığı bıraktım. Güzel. Tamam, çok iyi. Dev Goblin de çıktı. Dev Goblin'le bir deste de yapabilirim. Şöyle flama kutusunda birikmiş. Şunları bir alalım. Hınzır Prens. <laughs> İsme bak. Ve son olarak da kokteyl büyücüsü. Güzel. Şunları alalım. Sonra iki tane maç atarız. Bir tane daha sandığımız varmış. Barbarlar, havai fişekçi, domuz binicisi çok iyi. Domuz binicisini de yükselteceğiz. Bakalım güzel kartlar verirse. Koç başını alalım. Avcı alalım. Bir değişiklik yapayım dedim. Oklar. Burada hangisini alsam? Altın şövalyeyi alayım. Prens. Deste ağır oldu biraz ya. Dart Goblin'i ve son olarak da birazcık hafif olsun diye deprem alayım dedim. Karşıdaki kişi bayağı bekliyor ya. Bitebilirse başlayacağız maça. Max Henry. Atıcıyla başlayalım arkadan. Altın şövalyeyi de koyalım. Bu ne için şimdi? Biraz gereksiz oldu gibi sanki. Tamam, sen onu çek. Şöyle avcıyı da atalım. Avcı iki vuruşa alır herhalde. Özelliği basamadık. Olaya bak. Küçük birimli kartları varsa diye okları hazırladım hemen. Yokmuş. Tamam, o kuleyi alırız biz. Arkasına da hatta atıcı atacağım. Alsın kuleyi. Tamam, atıcıyı atalım. Koç başında atalım. Prens iki tane vur. Güzel.
Güzel, bitti hemen. Şimdi ikinci maça da geçelim hemen. Bakalım ne vermiş. Bundan vermiş. Açalım. Tabii ki de buradan Küçük Prens alacağım hemen. Prens'i alalım. Küçük Prens de Prens güzel giderler. Dart Goblin'i. Birazcık şeyde kaldım ama baskı yapması için fırını alacağım. Ucuz olsun. Şimdi hangisini alsam? Minyon sürüsü. Hadi bunu alalım. Bir de e, zehiri alalım. Bir değişiklik yapayım dedim. Normalde sevmiyorum ama aslında saniye başına vurduğu hasar çok iyi onun. Şimdi şöyle atalım. Tam onlar orada vuracaklar. Fırını da atalım. Avcı birazcık tehlikeli bizim için. Prensi atalım şöyle hemen. Bizim fırın bayağı anti. Ona. Tamam, çok güzel. Hatta arkasına minyon sürüsü de atabilirim diyecektim ama şimdilik şunu bir temizlesin. Dart Goblin'e basayım ben direkt. üç iksire dört iksir kullandı. Goblin fıçısını da hemen bastık. Çok iyi, cevapsız kaldı. Baskı yapsın diye fırın. Küçük Prens'i arkadan salayım. Sonra özelliği basarım. Birazcık tehlikeli olmaya başladı. Şöyle okları salalım hemen. Tamam, çok iyi. Sol kuleyi aldık. İki fırını da almışım. İyi baskı yapıyor çünkü. Tam oradan geleceksin sen yine. Şöyle prensi basalım. Özellikle bastı. Boşa gitmiş oldu. Şimdi arkasına minyon sürüsü.
Saniye başına hasarı çok iyi olduğu için iyi bir kart bence. Çok iyi. Orta kuleye bayağı vurduk. Küçük prensi atalım. Bir de fırın atalım. Deste hızlı olduğu için zaten hemen doluyor. Şu özelliği hemen bir basmam lazım. Tam arkasına minyon sürüsü. Dart Goblin'i. Buraya da fırın atalım. İyi baskı yapıyor cidden. Hadi orta kuleyi alabilecek miyiz bakalım. <laughs> Cidden erken attı onu da ya. Şey atmaya çalıştı işte. Goblin fıçısına şey atmaya çalıştı ama konuşamıyorum. Alev topunu atmaya çalıştı. Erken attı. Hangi sandığı vermiş bakalım. Güzel. Ee, video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup bildirimleri açıp videoya like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.